Çok kıymetli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünya'dan son dakika gelişmeleriyle tekrar sizlerleyiz. Moldova Cumhurbaşkanı Maia Sandu, Avrupa Parlamentosu'na hitap ederek ülkesinin Avrupa Birliği üyeliğine destek vermeleri çağrısında bulundu. Sandu, Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada, Avrupa Birliği düzeyinde siyasi kararların alınması gerektiğinin farkındayız. Bunların kolay kararlar olmadığının da farkındayız ancak Moldova'ya aday statüsü verilmesi doğru bir karar. Biz Avrupa Birliği'ne aitiz diye konuştu. Yüz binlerce Ukraynalı'nın savaşın başından bu yana Moldova topraklarını transit olarak kullandığını ve ülkesinin yarısı çocuk doksan bin kadar Ukraynalıya ev sahipliği yaptığını belirten Sandu, bunun ağır bir yük olduğunu söyledi. Sandu daha sonra Avrupa Parlamentosu Başkanı Roberta Metsola ile ortak basın toplantısına katıldı. Metsola toplantıda Moldova'nın Avrupa Birliği ailesine ait olduğu mesajını verdi. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell'in ofisinden Sandu'yla görüşmesinin ardından yapılan yazılı açıklamada da Borrell'in Moldova'nın Avrupa Birliği üyeliği hedefine atıfta bulunarak birliğin bu ülkeyle ilişkilerini daha da derinleştirme taahhüdünün altını çizdiği kaydedildi. Ukrayna'nın ardından Moldova'da Gürcistan'la Mart'ta Avrupa Birliği'ne üyelik başvurusunda bulunmuştu.